Merhaba arkadaşlar, InDesign dersimize hoş geldiniz. İnşallah bu derslerimiz sizin için istifadeli olur. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlangıç için öncelikle başlat menüsünden InDesign programımızı tıklıyoruz ve karşımıza bu şekilde bir pencere çıkıyor. Ve biraz sonra karşımıza InDesign'ı bu şekilde görmüş oluyoruz. InDesign programını açmak için dosyadan yeni bir sekme, yeni bir sayfa, belge aç diyoruz. InDesign programı bize bu programın nasıl olacağını soruyor. Yani nasıl bir sayfa istiyorsunuz? Ölçüleri ne olacak? Kaç sayfa olacak? Kaç sayfa olacağını buraya yazıyoruz arkadaşlar. İşte eğer baskı için yapıyorsak, ki baskı için yapıyoruz şu anda, onu da buraya yazıyoruz. Evet, kaç sayfa olacak? 30 sayfa olacak diyelim. İşte başlangıç sayfası birden başlayacak. Ölçülerimiz A4 büyüklüğünde olacak. Ölçüleri yine değiştirebiliyoruz. Ve buradaki ölçülere göre de yeni istediğimiz ölçülerde bir ölçü kendimiz manuel olarak verebiliyoruz. Dikey bir sayfa veya yatay bir sayfa seçebiliyoruz. Bu sayfada eğer kitap, dergi yapıyorsak genelde iki tane sütun kullanıyoruz. Gazete yapıyorsak 4 sütuna kadar gidebiliyor. İşte bu sütunları da buradan yazıyoruz. Genelde iki sütun kullanıyoruz kitaplarda. Preview açık olduğu zaman tıkladığımızda gördüğünüz gibi bizim bu sütunlar çıkıyor. Yani bu sütunlar baskıda çıkmıyor. Sadece bize rehberlik etmek için kullanıyoruz. Arasındaki şu sütunların arasındaki boşluğu kendimiz buradan manuel olarak verebiliyoruz. Mesela 4 dediğimiz zaman 4 milimlik bir boşluk oluyor. Yine şu kenardaki arkadaşlar, bu kenardaki boşlukları da matbaacının isteğine göre siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki 15, her taraftan 15'er milim boşluk olsun dediğinizde, tıkladığınızda bu köprü bağlantılıysa hepsine birden 15 milim geçiyor. Yine zeminli işler yapacağımız zaman zeminlerin kesilmesini istemiyorsak o zaman buradan bir taşırma payı, yani sayfanın dışına az bir zemini taşırıyoruz ki kesildiği zaman oralar kesilmesin. Oralar sağlam kalsın. Yani bizim işimizde beyazlık kalmasın. Zeminden sıfır kesilsin. Genelde 3 milim taşırma payı veriyoruz. Yine burası işaretli olduğu için tıkladığımız zaman hepsi 3 milim. Yani 4 köşeden 3 milim taşırma payımız geldi. Yani nereden taşıracaksak işte bu kırmızıya kadar zemini taşırabiliyoruz. Ondan sonra bilgi notu, yani siz matbaacıya iletmek istediğiniz veya bu sayfayla alakalı bir takım bilgiler varsa özellikle anlatmak istediğiniz bu bilgi notunun olduğu yere yazıyorsunuz. Bu bilgi notu genelde yukarıda oluyor arkadaşlar. Kenarlarda da isterseniz olabiliyor. Ama genel itibariyle yukarıda olduğu için yukarı 30 milimlik, yani 3 santimlik bir alan bizim için kafidir. O şekilde zincir işareti olmadığı için nereye yazıyorsak oraya geliyor. Tamam dediğimizde sayfamız karşımıza çıkıyor. Yani verdiğimiz sayfa. Bu sayfa tüm sayfalarda geçerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda bilgi notumuz var. Yan taraflarda taşırma paylarımız var. Ön iç tarafta da iki tane sütunumuz var. Şimdi biz bu dersimizde araçlar menüsünde araçların ne işe yaradığını hızlı bir şekilde göreceğiz. Birincisi arkadaşlar seçim aracı. Yani sayfada herhangi bir şeyi seçmek istiyorsanız bu seçim aracını kullanıyorsunuz. Seçim aracı Bizim çok işimize yarayan, devamlı üzerine gittiğimiz bir araç ve kısa yol tuşu da V arkadaşlar. V tuşuna bastığınız zaman seçim aracına geliyor. Şimdi ne demek istiyoruz? Buradan bir tane dikdörtgen çizelim. Şimdi biz bu dikdörtgeni sayfamızın herhangi bir yerine taşımak istiyoruz veya sayfa dışına taşımak istiyoruz. Hemen buradaki seçim aracımızı alıyoruz. Kenarından tutarak da istediğimiz yere taşıyoruz. Ve eğer seçim aracımızı seçmezsek, biz çizim yapıyorsak sadece çizim aracında bunu taşımak istediğimizde devamlı çizim yaparız arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Ne yapmamız gerekiyor? Taşıma yapmak istiyorsak hemen seçim aracına gidiyoruz. Şimdi bunları yanlışlıkla yaptığımız için ne yapıyoruz? Delete tuşuna basaraktan bunları iptal ediyoruz. Evet, şu anda seçim aracını anlattığımız için evet yine seçim aracındayız ve bunu sayfamızın içine alalım. Peki yandaki beyaz olan alet ne işe yarıyor? Bu da doğrudan seçim aracı. Yani doğrudan seçim aracı nedir? Doğrudan seçim aracı, şimdi bizim grafik tasarım, grafik işi de yaptığımız için bu noktalardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi 4 tane noktadan oluşmuş. İşte bu noktaları tutmamıza yarayan, yani parçayı toplam değil de noktayı tutmamıza yarayan alete de doğrudan seçim aleti diyoruz. Mesela dışarı tıklayalım. Geliyoruz. Tıkladığımız zaman gördüğünüz zaman 1, 2, 3 nokta beyazken bu tıkladığımız nokta siyah oldu arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor bu? Şimdi bu noktayı tutup istediğiniz gibi sündürebilirsiniz. Şeklinizi bozabilirsiniz demektir. Yani bu da çok büyük bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Yapacağımız şeyde ilerleyen derste de göreceğiz. Bu aleti de çok fazla kullanıyoruz. Silmem lazım. Delete'ye basıyorum. Seçim aracı orada olduğu için sadece onu siliyor. Ama ben burada seçtiğim zaman hepsini birden seçiyor, siliyor. Diğer bir aletimiz sayfa aracı. Sayfa aracı arkadaşlar, şimdi biz girişte sayfayı ayarlamıştık ama oldu ya bir sayfayı A3 değil de A4 değil de A3 çalışmamız gerekti. Hemen buradan tıklıyoruz, değiştirebiliyoruz. Yani sayfa üzerinde oynamalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Yatay veya dikey yapabiliyoruz. Mesela şimdi yataya döndürdük. Bu işlemler bittiği zaman hemen seçim aracına gel. Sayfanın özellikleri değişti. Yatay oldu. Tekrar eski hale getirmek için ne yapıyoruz? Dikey yapıyoruz. Ve şuradan da gelip A4'e bastığımız zaman sayfa eski haline geliyor. Yani sayfa üzerinde hemen değişiklik yapmamızı sağlıyor sayfa aracı. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar, iki tane objeyi aynı oranda büyütüp aradaki mesafeyi koruyarak büyütmeye yarıyor, taşımaya yarıyor. Şöyle diyelim, iki tane dikdörtgen çizdik. Bu aleti aldığımız zaman ikisinin arasındaki mesafe, özellikle bu mesafeyi korumak istiyorsanız o zaman bu aleti alıyorsunuz. Bakın mesafeyi korudu. Yani birisi küçülürken diğeri büyüdü ama aradaki mesafe bozulmadı. İşte aradaki mesafenin bozulmasını istemediğimiz durumlarda bu aleti kullanıyoruz. Yine seçim aracı. Seçim aracı bizim en çok kullanacağımız araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen gidiyoruz seçim aracına. Seçiyoruz ve ikisini de iptal ediyoruz.
Buradaki aletimiz içerik toplayıcı. Diyelim ki burada kullandığınız bir obje var. O objeyi devamlı kullanmak istiyorsunuz. Mesela bir tane import yapalım. Yani bir tane şey alalım, resim alalım. Buradan diyelim ki şu şekilde bir resim aldık. Tıkladığımız zaman tek tıklamada arkadaşlar resim olduğu boyutta gelir. Peki biz bunu daha başka nasıl getirebiliriz? Şimdi silelim. Tekrardan getirelim resim aracını. Bu da Ctrl D tuşuyla geliyor. Yine aynı resim getirelim. Aç diyelim. Şimdi bu şekilde gelip eğer biz mouse'umuzun sol tuşunu bırakmadan çektiğimiz zaman orantılı olarak resmi istediğimiz kadar büyüklükte getiririz. Yani resmi getirmenin birçok yolu var. Onu da bu şekilde kullanmış olacağız. Görmüş olacağız. Evet. Şimdi bu resmi başka bir yerde kullanacaksak arkadaşlar buraya tıklıyoruz ve bu resmi gördüğünüz gibi imlecim değişti. Tıkladığımız zaman buraya kopyasını alıyor. Bir tane kopya alıyor. Başka bir sayfada kullanacağımız zaman bu sayfayı mesela diyelim bir sayfaları açalım. Diyelim ki 6. sayfaya gittik ve 6. sayfada kullanmamız gerekiyor. Diğer araç ise bunu burada kullanmamızı sağlıyor. Dikkat ettik. Burası boşaldı. Bir defa yapıyor. O zaman bir defa daha kullanacaksak yine buraya geliyoruz. Yine bunu seçiyoruz. Buraya bir tane daha yapmış oldu. Yani içinde bir tane resim almış oluyor. Buraya aynı başka başka resimler aldığımız zaman başka sayfalarda onu kullanırız. Hemen kopyasını tekrar aldığımız zaman bu resimleri başka yerde de kullanma şansımız olabilir. Başka sayfada da kullanabiliriz. Evet, bunu da bu şekilde kapatıyoruz. Diğer aletimize geçiyoruz. Evet, en büyük özellik yazma aracı. Evet, silmek için ne yapıyorduk? Hemen seçim aracına gidiyoruz. Seçim aracına gittikten sonra bunu seçiyoruz ve delete'ye basaraktan siliyoruz arkadaşlar. Yine sayfamıza gidelim. Görüyorsunuz sayfalar arasında geçiş böyle kolay. Ctrl 0'a basaraktan sayfanızı büyütebilirsiniz. Yine büyütme imlecini alaraktan yine değineceğiz ama bu şekilde sayfayı büyütebilirsiniz. Seçim aracını alıyorum. Tıklıyorum, seç diyorum ve ondan sonra delete'ye basıp siliyorum arkadaşlar. Evet, yazı imlecini aldım. Yazı imlecini burada tek tıkladığım zaman dikkat ederseniz Word'deki gibi veya diğer programlardaki gibi yazmaya başlamıyor. Yani InDesign'da yazı yazmak için önce bir yazı alanı seçmeniz gerekiyor. Evet, böyle yazı alanı seçtiğiniz zaman imleç zaten aktif halde ve size yazmak için bir alan sunuyor. Ve siz bu arada mesela yazınızı yazabilirsiniz. Büyük matbaa diyelim ve buradan bunu seçelim ve büyütme, yani burada akıllı menü olduğu için mesela buraya geldiğimizde hemen bu yazma aracıyla alakalı bize yarayacak menüler çıkıyor ortaya arkadaşlar. Mesela çizimle dediğimiz zaman çizimle alakalı bize yarayacak aletler çıkıyor. Mesela dışarı tıklayalım.
sayfayla alakalı menüler çıkıyor. Buraya da akıllı menü diyoruz. Yani biz burada nereye tıklarsak dikkat edin buradaki menüler de ona göre değişiyor. Yazı yazmayı da bu şekilde. Yine bu yazı yazmanın birçok şeyi var. Düz bir yazı bu. Eğer biz yuvarlak bir zemine yazı yazmak istiyorsak o zaman da arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle bir yuvarlak bir zemin. Diyelim ki ne? Buna da aşağıdaki mesela sayfaya yaz. Şu şekilde yazımızı da buraya yazıyoruz. Bundaki değişiklik, yani yazı böyle olmasın da başka türlü olsun derseniz buraya çift tıkladığınızda gelen menüden istediğiniz ölçülerde, istediğiniz şekillerde yazıları yazabiliyorsunuz. Evet, bunu da bu şekilde diyorum. Yazı yazma aracı. Bunlara yeri geldikçe değineceğiz zaten. Çok çok bunlarla uğraşacağız arkadaşlar. Çizme aracımız. Şunu yine bekletiyoruz. Yazı aracına tekrar getiriyoruz. Çizme, çizim yapabilmek için yerleştirilmiş bir alet. Şu şekilde çiziyorsunuz. Eğer bunu düz çizmek isterseniz Shift'e basıyorsunuz arkadaşlar. Shift'e bastığınız zaman düz bir çizgi çizer. Bu çizginin kalınlığını, yani puntosunu buradaki menüden arttırarak yapabiliyorsunuz. Rengini buradaki menüden seçerek yapabiliyorsunuz. İstediğiniz rengi verebiliyorsunuz. Yine dikkat ettiyseniz hemen seçim aracına geçiyorum. Yani artık bu sizin için otomatikleşecek. Yani bir iş yapıyorsunuz. Onu silmek için hemen seçim aracına. Çizim aracımız bu. Diğer bir aracımıza gelecek. Kalem aracı. Kalem arkadaşlar. Bu normal düz çizgi çiziyordu. Ama ben düz çizgi çizmeyip eğer şekilli bir çizgi çizmek istiyorsam o zaman buradaki kalem aracını alıyorum ve kalem aracıyla çizimimi yapıyorum. Gördüğümüz gibi şekilli çizim yapıyoruz. Peki buradaki noktayı nasıl oynatabiliyorduk arkadaşlar? Burada bir nokta doğrudan seçim aracını alıyoruz. Doğrudan seçim aracını aldığımız zaman buradaki noktayı istediğimiz gibi hareketlendirebiliyoruz. Burayla oynayamayız. Sadece seçim aracı. Bunu oynatmak için de arkadaşlar yine buradan aşağıdaki yön noktaları var. Yön noktasını tıkladığımız zaman bu noktayı tutup istediğimiz gibi döndürebiliyoruz. İstediğimiz gibi çekebiliyoruz. Bunu genelde grafik tasarımlar kullanıyoruz. Çok böyle olmazsa olmaz bir menümüz burası. Her grafik tasarım programında görebilirsiniz. Onu da geçtik. Şimdi iki tane daha menümüz vardı. Geri alalım. Ctrl Z ile geri alıyoruz. Ctrl Z geri al demek arkadaşlar. Yine geldim. Normal seçtim bunu. Ve buradan neye geliyorum? Kalem aracıyla. Burada bir nokta artmak istiyorum. Fazladan bir nokta atmak istiyorum. Hemen kalem aracıyla fazladan bir noktayı ne yapıyorum? Buraya seçiyorum. Ve şu şekilde tıkladığım zaman buraya bir nokta daha ilave ediyorum. Buradaki noktayı iptal etmek için bu sefer eksiye basıyorum.
Eksiye basıyorum ve buradaki iptal noktayı bu sefer de iptal ediyorum arkadaşlar. Şuradaki noktayı iptal etmek için şu şekilde eksiye basarak devam ediyorum. Silmek için bunu seçmem lazım. Şu anda seçili olduğu için hemen aktif hale geldi. Delete'ye basıyorum ve siliyorum. Diğer bir aletimiz kalem aracı, kurşun kalem. Bu da kurşun kalem, yani diğer araçla hemen hemen bir benzerlik göstermekle beraber daha çok nokta atan, nokta sayısını kendisi belirleyen, diğerinde kalem aracında nokta sayısını biz belirliyoruz. Yani mesela bu noktaya vurduk, şu noktaya getirdik. Yani nokta sayısını kendimiz belirliyoruz. Kaç noktada bu işi bitireceksek. Ama serbest kalem aracında nokta sayısını biz belirlemiyoruz arkadaşlar. Nokta sayısını bilgisayar kendisi belirliyor. Ve birçok noktalar atıyor. Bu noktaları da düzeltmek için düzgünleştirme aracı yerleştirilmiş. Biz burada düzgünleştirme aracını kullanaraktan o noktalardaki bir takım düzgünleştirmeleri yapabiliyoruz. O düzgünleştirirken tabii oradaki noktaları silerekten düzgünleştiriyor. Yine silgi aracı, mesela burayı yanlış yaptık diyelim. Hemen bu silgi aracını kullanaraktan buradaki şeyleri silebiliyoruz. Çizgileri silebiliyoruz. Hepsi birlikte seçili olduğu için mesela şurayı seçtim. Orayı sildi. Yani şu noktayı siliyor. Hepsi birlikte seçili olduğu için yanlışlıkla hepsini silmişti. Yani bu şekilde o da. Hızlı hızlı geçmek istiyorum buraları çünkü bunların hepsiyle uygulama yapacağız zaten. Diğer bir aletimiz dikdörtgen çerçeve. Yani buraya resim alma çerçevesi. Arkadaşlar şöyle bir resim alacağız. Resmimizin ölçüsünü buraya yazabilirsiniz. 70'e 60. Hani resim alma demiştik ya, 70'e 60 bir çerçeve belirledik. Şimdi buraya resim almamız gerekiyor diyelim. Resmi nasıl alıyorduk? Import yaparak alıyoruz. Yerleştir diyoruz. Buradan bir tane resmi aç dedik ve resim direkt ben bu alet seçili olduğu için bunun içine geldi. Ama biz bunu buraya sığdırmak istiyorsak sağa tıklıyoruz. Sığdırma çerçeveye orantılı doldur dediğimizde bizim çerçevemize orantılı olarak resmi yerleştiriyor arkadaşlar. Bu resmin kenarına ne yapabilirsiniz? Oynayaraktan şu şekilde yuvarlaklık verebilirsiniz. Veyahut da ya ben bu kadar istemiyorum. Ctrl Z arkadaşlar geri al demektir. Ben bu şekilde yapmak istemiyorum. Sadece bir kenarını ovalleştirmek istiyorum dediyseniz tıklıyorsunuz burayı. Shift'e basıyorsunuz. Yani önce seçiyorsunuz. Shift'e basıp sarıyı seçtiniz. Shift'e basıp bir tarafı çekiyorsunuz. Sadece bir tarafı ovalleştiriyor. Her iki tarafı ovalleştirmiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Sadece dikdörtgen mi var? Hayır. Basılı tuttuğum zaman elips şeklinde bir alana resim getirmek istiyorsanız bunu getiriyorsunuz. Veyahut da işte ben değişik çerçeve. Ha, bu üçgen çıktı. Neden üçgen çıktı? Tıklıyorum buraya. Burada 3 çıktığı için. Eğer ben buraya 20 deseydim, tamam dediğimde bakın arkadaşlar 20 tane olan noktalar olan ve göremiyorsunuz tabii bunu. Bunu görmek için de şunu yapacağız. Yine onu da gösterelim. Şurası 0 olduğu için biz 0 değil de 30 dediğimizde tamam dediğimde tekrardan çiziyorum. O farkı görelim diye. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki farkı ayarlamış oluyoruz. Buraya resmi nasıl alacağız? Bu seçiliyken import yaptığımız zaman, yani yerleştir dediğimizde buraya tıkladığımızda resim buraya geliyor. Yine sığdırma tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar buraya yerleşmiş oluyor. Yuvarlak olarak eğer bunun içine oturtmak isterseniz hemen bu seçiliyken resmi getir dediğimizde, yerleştir dediğimizde hemen getiriyor resmi bu yuvarlağın içine. Hem manuel olarak yapmak istiyorsam, ben bunu bir küçültmek istiyorum ama manuel küçültmek istiyorum. O zaman burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman şöyle biraz küçültelim. Çünkü şeyi görmemiz lazım. Bakın bir çerçeve çıktı. Yani bu resmin asıl boyutunu gösteriyor. Biz buradan küçültme yaptığımız zaman çerçevenin içinde resmin küçüldüğünü görüyorsunuz değil mi? Evet. Yani resmi bu şekilde de oynayaraktan küçültebilirsiniz. Yani mesela ben resmin bu kadarını almak istiyorum çerçevenin içine. Hepsini almak istemiyorum. Diğer taraf bana lazım değil. Buradan oynayaraktan resmi çerçevenin içinde istediğimiz kadarını alabiliriz. Mesela suyu bu kadar görmek istiyorum. Hepsini görmek istemiyorum diyorsanız bu şekilde oynama yapabiliyorsunuz. Yani çok güzel özellikler bunlar. Çok kullanışlı özellikler. Bunları da kullandıkça göreceğiz. Gerçekten dergi, kitap tasarımlarında çok bize faydalı oluyor. Arkadaşlar bir elips aracını da anlatayım. Elips aracı bizim çokgen aracıyla, yani resim aracıyla hemen hemen aynı özellikleri taşıyor ama burada şekil çizmemize yarıyor. Mesela bu dikdörtgen çiziyor. Veyahut da Shift'e bastığımız zaman kare çiziyor. Eğer Shift ve Alt'a basarsanız orta merkezden, gördüğünüz merkezden başlayarak kare çiziyor. Diğer bir aletimiz elips aleti. Bu yuvarlak çizmemize yarıyor. Shift'e bastığımız zaman yuvarlak çiziyor. Alt'la beraber yaptığımızda tam merkezden kaydırmadan yuvarlak çiziyor arkadaşlar. Diğer bir aletimiz de çokgen çizme aleti. İşte dediğimiz gibi burada da tıkladığımızda kaçlı yapmak istiyoruz. Mesela biz bir yıldız yapacaksak 5'li olmasını istiyoruz. Şu yıldızın şeyini de tamam diyelim, bir görelim. Yani bu bizim istediğimiz ölçülerde değil. Birazcık daha yıldıza benzesin diyorsak, bizim bayrağımızdaki yıldıza benzesin diyorsak burayı ne yapıyoruz? 60 yapıyoruz. Ve tamam dediğimizde gördüğünüz gibi bayrağımızdaki yıldıza benzer bir yıldız, beşgen yıldız elde etmiş oluyoruz. Bunun gibi. Şimdilik bu dersi burada kesiyorum. Diğer dersimizde diğer aletleri de anlatıp menüleri bitireceğim. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.